Selamünaleyküm örgü severler. Hanife'nin Örgü Sevdası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere kabartmalı çok şık bir modelle geldim. İnşallah bunu anlatacağım size. Modelimiz sekiz ilmek ve katlarından oluşuyor. Ee, başta ve sonda birer tane kenar ilmeğimiz var. sekiz artı bir ilmek. Ben şişime attım, ilmeklerimi hazırladım. İki sıra haroşamı ördüm. Şu an örgümün ön yüzündeyim. Dilerseniz başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Başta üç ilmek kenar ilmeğimizden sonra üç ilmek ters alıyorum. üç ilmek düz, beş ilmek ters, üç ilmek düz, beş ilmek ters, üç ilmek düz, üç ilmek ters ve kenar ilmeğim. Ee, başlarda ve sonda e, üç tane tersimiz yarım model uyguluyorum. Bu sebepten dolayı başta ve sonda üçer tane ters ilmeğimiz var. Ee, örgümüzün arka yüzünü de göstermek istiyorum. Tamamen ters. Bu şekilde oluyor. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi alıyorum. İpimi kendimden tarafa alıyorum. Ve ters olarak başa kadar devam ediyorum.
Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ben. Sonlarda başta örerek alıyorum. Bunun arka tarafta olması gerekiyordu. Burada iki tane tersim var. Kenar ilmeğimden sonra iki ters örüyorum. Buradaki tersle düzümü, düz ilmeklerimi yönlerini çevirip ikisini birlikte soldan sağa kesiyorum. Başını alıyorum. Bir tane düz örüyorum. Başını alıyorum. Buradaki tersle düzümüzü ikisini birlikte sağdan sola kesiyorum. bir, iki, üç ilmek ters örüyorum. Yine burada ilmeklerimin yönünü çeviriyorum. Soldan sağa ikisini birlikte kesiyorum. Başını aldım. Bir düz ördüm. Başını aldım. İki ilmeğimi birlikte kestim. Sağdan sola. üç tane ters örüyorum. İlmeklerimin yönünü değiştiriyorum. Soldan sağa ikisini birlikte kestim. Başını aldım. Bir düz, başını aldım. İkisini birlikte sağdan sola kestim. bir, iki ters ve kenar ilmeğimi aldım. Arka tarafta hiçbir şey yapmıyorum. Ters olarak devam ediyorum. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum.
Ben sıramı tamamlayıp geliyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane ters ördüm. İlmeklerimin yönünü çevirip ikisini birlikte soldan sağa kesiyorum. Başına aldım. bir, iki, üç tane düz ördüm. Başına aldım. iki ilmeğimizi birlikte sağdan sola kestim. Bir tane ters ördüm. İlmeklerimin yönünü çevirdim. Soldan sağa ikisini birlikte kestim. Başına aldım. bir, iki, üç düz ördüm. Başına aldım. Sağdan sola iki ilmeğimizi birlikte kestim. Bir tane ters ördüm. İlmeklerimin yönünü çevirdim. Soldan sağa ikisini birlikte kestim. Başına aldım. bir, iki, üç ilmeğimizi düz ördüm. Başına aldım. Bir tane ters ördüm. Pardon. Başına aldım. İkisini birlikte sağdan sola kestim. Bir tane ters örüyorum. Kenar ilmeğimizi alıyorum. Arka tarafta yine tamamen düz olarak başa kadar devam ediyorum. Pardon, tamamen ters olarak başa kadar devam ediyorum. Arka yüzümüzü tamamen ters örüp ön yüzümüze geldim. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. bir, iki tane daha düz ördüm. bir, iki, üç, dört, beş ters ördüm. bir, iki, üç düz ördüm. bir, iki, üç, dört, beş ters ördüm. bir, iki, üç düz ördüm.
bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters ördüm. bir, iki tane düz ördüm. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Arka tarafımı tamamen ters olarak örüyorum. Örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane daha düz ördüm. Başına alıyorum. Bir tane düzle bir tane tersimizi birlikte kesiyorum. bir, iki, üç tane ters alıyorum. İlmeklerimin ilmeklerimin yönünü çeviriyorum. İki tane ilmeğimin soldan sağa ikisini birlikte alıyorum. Başına alıyorum. Bir düz örüyorum. Başına alıyorum. Sağdan sola iki ilmeğimi birlikte kesiyorum. bir, iki, üç ters. İlmeklerimin yönünü çeviriyorum. Soldan sağa ikisini birlikte kesiyorum. Başına alıyorum. Bir düz. Başına alıyorum. İkisini birlikte kesiyorum. bir, iki, üç ters. İlmeklerimin yönünü çeviriyorum. Soldan sağa kesiyorum. Başına aldım. Bir düz, kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Arka tarafta tamamen ters örüyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Düz ördüm. Bir tane daha düz ördüm. Başına alıyorum. İkisini birlikte kesiyorum. Bir ters. Başına pardon, başına almıyorum. İlmeklerimin yönünü değiştiriyorum.
Soldan sağa düz olarak kesiyorum. Başını alıyorum. bir, iki, üç. Başını alıyorum. üç tane düz ördüm. İkisini birlikte kestim. Bir ters örüyorum. İlmeklerimin yönünü çeviriyorum. Soldan sağa ikisini birlikte kesiyorum. Başını aldım. bir, iki, üç düz. Başını aldım. İkisini birlikte kestim. Bir ters. İlmeklerimin yönünü çeviriyorum. İkisini birlikte kestim. Başını aldım. bir, iki tane düz ördüm. Kenar ilmeğimi aldım. Arka tarafındayım. Sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum arka yüzümüzü de. Modelimin ön yüzüne geldim. Bakın, birinci baklavalarımız tamamlandı. Modelimiz bitti. Burada şimdi tekrar en baştan yaptığımız gibi dört ters, yani kenar ilmeğimizle beraber o hariç üç ters, üç düz, beş ters, üç düz, beş ters, üç düz olarak öreceğiz. Yine aynı bu model tekrar yeni baştan başlamış olacak. Bu şekilde modelimiz devam edecek. Bütün örgülere yakışacak bir model. Battaniye, bebek battaniyesi, süveterlerde, yeleklerde, anne yeleklerinde her türlü örgüyü kullanabilirsiniz. Çok şık, yapımı da basit. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin diyorum. Denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten güzel, şık duruyor. Şurada daha büyük göstereyim. Kanalıma abone olup destek olursanız, beğeni yaparsanız, yorumlarınızla beni yalnız bırakmazsanız çok sevinirim. Herkese, yapacak olan herkese teşekkür ediyorum. İzleyenlere te- çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin diyorum. Hayırlı günler.